Meram, kentsel tasarım rehberleri uygulama projeleri için pilot bölge olarak seçildi. Dijital ortamda online olarak gerçekleştirilen çalışma toplantısına Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Mekansal Planlama Genel Müdürü Yavuz Erdal Kayapınar ve bakanlık bürokratları ile birlikte Konya Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Ercan Uslu, Meram Kaymakamı Resul Çelik, Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş ve rehberi hazırlayan akademisyenler katıldı.
Böyle güzelliklerin, kentleşmenin yarattığı sorunların.
Önemli bir proje için Meram'ın pilot bölge olarak seçilmiş olmasından duyduğu memnuniyeti dile getiren Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, kentsel tasarım rehberleri uygulama projeleriyle adeta Meram'ın röntgeni, MR'ı çekilmiş. Bizim Meram için yaptığımız stratejik planlamaların bugün kentsel tasarım rehberi ve onun ilk aşaması olan Meram Kent Atlası ile destekleniyor olması bizim için mutluluk ve kıvanç kaynağıdır. Çalışmada yerleşim alanlarının yanı sıra koruma altındaki bölgeler, kırsal alanların yerleşim dokuları ve tarım alanları ile ilgili yapılacak temel araştırma ve inceleme verileri bizler için en önemli yol haritası olacak, dedi.
Tarihi zenginlikleri ve doğal güzellikleri başta olmak üzere pek çok yönden gerçek anlamda bir hazine. Bu özellikleriyle de Türkiye'de çok az ilçeye nasip olan bir üne ve marka değerine sahip bir ilçeden bahsediyoruz. İlçemizin en önemli hazinesi olan insanlarımızın bizden beklentisi de bu cevheri en iyi şekilde işlememiz. Bu beklentiyi karşılayabilmek adına şehrin geleceğini planlıyoruz. Bu noktada yaptığımız stratejik planların yanı sıra bu güzellikleri koruyabilmek ve geleceğe taşıyabilmek için de bir sanatkar ve zanaatkar gibi çalışmayı ortaya koyma mecburiyetimiz var.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'a ve bakanlık bürokratlarına teşekkür eden Başkan Kavuş, geleceğin Meram'ına birlikte imza atacağız şeklinde konuştu.
Meram artık insanların sadece yaşam alanı olarak seçtiği, yeşiliyle huzur bulduğu, toprakla haşır neşir olarak dinlendiği, temiz havasıyla dinçleştiği bir alan değil. Sanayisiyle, sanat ve kültür faaliyetleriyle, üniversitesiyle, spor tesisleriyle, turizmiyle, tarımıyla ve bunun gibi birçok zenginlikleriyle iddialı bir ilçe aynı zamanda. Tabii bizim temel hizmet felsefemiz tüm bu güzellikleri geliştirerek hemşehrilerimizin yaşamaktan mutluluk duyacakları bir ilçe inşa etmek.
Meram'ın kentsel tasarım rehberleri uygulama projelerinde geldiği noktadan son derece memnun olduğunu belirten Kaymakam Resul Çelik ise, sağlıklı, modern, konforlu bir Meram için el birliği ve gönül birliği içinde çalıştıklarını kaydetti.